Sen topraktan yaratıldığına inanıyor musun? Yok.
Kardeşim şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle amına koyayım. Söyle.
Şimdi sen bir tane resim çizen adamı biliyorsun değil mi? Resim çiziyor.
Kim resim çiziyor amına koyayım?
Ressam resim çiziyor değil mi?
Hangi ressam?
Ananın amını çizen ressam var ya.
Sonra?
Oğlum bu ateistler cahiller amına koyayım.
Ressam diyorsun, anlatamıyorsun. A2 Türkçen var.
Kardeşim bak bir ressam resim çizer değil mi?
Bakıyorum. Tamam, çiziyor ressam resim.
Ananın amını çizmez değil mi? Resim çizer.
Sonra devamını getir. Artık.
Sen o resme bakıyorsun değil mi? O resmin bir çizenin olduğunu biliyorsun değil mi?
Baktım. Evet,
Aa bu ne kadar güzel çizilmiş diyorsun değil mi?
Yo demiyorum. Bok gibi çizmiş amına koyayım.
Kardeşim anan seni sıçacağına doğurmuş gitsen iflah olmazsın amına koyayım.
Sonra şey mi diyeceğim? Bu kainatın da bir çizişi olması gerekiyor mu diyeceksin amına koyayım.
Oğlum ortada bir iş varsa o işi yapan da olmalı. Fizik okudun mu sen? Beynini siktiğim.
Peki bir şey soracağım. Bu şeyi nereden biliyorsun?
Baban ananı sikmeseydi sen olur muydu?
Ortada birader onunla bu bir mi amına koyayım? Senin baban ananı sikmedi mi? Sen nasıl geldin? Hepimiz aynı şekilde geldik.
Orospu çocuğu ben de sana onu soruyorum işte. Ortada bir iş varsa o işi yapan olmalı.
Tamam da amına koyayım bu Allah'ın varlığının kanıtı değil ki amına koyayım. Allah'ın varlığı inanç ya.
Gerizekalı seni kim yaptı? Kendi kendine mi oldun maymun?
Ama Allah yok. Maymunlarla ortak atamız o. Evrim teorisi de doğru yani. Allah yok.
Last player stand.
Bak mesela Allah bana kol vermiş sana vermemiş.
Now I know how annoying.
Allah sana da kol vermemiş.
Ya da şöyle bak Allah ikimize de kol vermiş.
Bana da vermemiş.
Ben kullanmayı biliyorum sen kullanamıyorsun. Allah bana beyin de vermiş sana da vermiş ama sen o beyni kullanamıyorsun.
Yok, ona Allah vermedi işte. Yok, ona Allah vermiyor işte. Çünkü Allah diye bir şey yok.
O ahirette var ya o sırat köprüsünde sana el sallayacağım.
Öyle bir şey yok yani. O yüzden sallamayacaksın.
Zebaniler altına böyle parmak atarken böyle altına götüne böyle.
Abi bir şey soracağım. Dininin ödülü ne biliyor musun hani? Huri amına koyayım. En büyük ödülün huri senin.
Ha siktir git bunu mu savunuyorsun? Bunu mu savunuyorsun?
Senin ödülün bu mu yani? Senin inandığın şey bu mu amına koyayım?
Gerizekalı ödül değil o. Salak. Kur'an'da geçiyor.
Ne amına
İstediğin kadını verirler sana. Ama sen bu dünyadaki sevdiğin insanı da alabilirsin orada ahirette.
Bu mu yani abi? Bu mu yani abi senin şey inandığın din bu mu yani? Ödülü kadın mı abi şeyde?
Bir am görsen ananı satarsın. Allah sana onu diyor ki bu dünyada yapma ben sana ahirette.
E Kanka Allah yok şimdi orayı geç artık. Ama ben göremedim işte. Kötü oldum.
Zaten göremezsin. Edebiyat yaptırma bize ya.
Edebiyat değil lan felsefe o piç.
Kardeşim kitapta diyor ki beni bu dünyada göremezsiniz diyor. Şimdi gel sen bunu niye görmeye çalışıyorsun? Top musun sen?
Hangi kitap o?
Kur'an-ı Kerim'de öyle diyor.
Bir tanesi miydi abi o?
Bırak bu adam olmaz bırak bırak. Boktan adam olur bundan adam olmaz amına koyayım.
Anası bunu sıçacağına yanlışlıkla doğurmuş.
Boktan adam değil, kart.
Döl israfı pezevenk.
Ben sezaryen doğmuş.
Oksijenimi israf ediyorsun yarak kafalı piç. Allah'ın verdiği oksijen sana haram olsun, götünden çıksın.
Elma o. Hayır vermiyor işte, vermiyor vermiyor. Allah değil onu veren.
O oksijeni anam mı amına mı çıkarıyor amını siktiğim.
Yo ağaçlar yapıyorlar.
Anamından karbondioksit mi salıyor?
Yo fotosentezi Allah'la bir alakası yok.
H2O mu salıyor? Götün bok kokuyor amına koyayım, Allah yok diyorsun. Amını siktiğimin çocuğu.
Yok lan az önce duş aldım. Gayet temizim.
Sıçtığında yine bok kokacaksın amına koyduğum.
Ben senin gibi pis kalmıyorum yani gayet temiz bir insanım. Sen öyle yapıyorsan bilmiyorum.
Sen maymundan gelmişsin oğlum. Evrime inanmıyor musun? Sen maymunsun, pissin amına koyayım.
Evrimde öyle bir şey yok da.
One enemy remaining.
Açıklamayayım şimdi sana. Anlamaya PowerPoint sunumu atabilirim. Benim bu konu hakkında sunumum vardı. Lise ödevi yapmıştım zamanında.
30 seconds left.
Gayet basit bir dille açıklıyor her şeyi. İster misin atayım mı sana PowerPoint sunumu?
Senin baban kaç yaşında? Senin baban benden küçüktür amına koyayım.
Flawless.
Kaç yaşındasın ki sen? Ona göre bir cevap vereyim.
Senin baban benden küçüktür amına koyayım.
Senin anan babana inanıyor mu?
Sen kaç? <laughs> Ne alaka amına koyayım? Alacak bir şey mi? Gerçek bir şey o.
Oğlum lise diyorsun, daha fizik okumamışsın amına koyayım. Kimya bilmiyorsun, karşıma geçmişsin o boklu ağzınla konuşuyorsun.
Ya salak mısın? Üniversitedeyim. Nasıl lise okuyorum?
Amını siktiğim o fizikten nasıl geçtin sen?
İnşallah düzelirsin kanka.
Fizik hocasına anam verdi mi, ne yaptı?
Geçtim amına koyayım. Kanka gayet iyi bir bölümde okuyorum yani öyle söyleyeyim sana. Sen büyük ihtimalle giremezsin.
Hangi bölümde okuyorsun?
Yani sınavda 3900 yaptım zamanında.
Benim ne mezun olduğumu biliyor musun? Benim ne mezun olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum. Nereden bilebilirim?
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezunum ben kardeşim.
Tamam ben de ODTÜ'den mezun olacağım.
Mezun olamazsın sen bu kafayla.
Niye amına koyayım?
Oğlum kafanın içinde saman var lan, beyin yok.
Nereden biliyorsun abi?
Söylediklerimi anlasam bak inancına karşı saygı duyarım.
Sen bir şey söylemiyorsun
Spike down B.
Ama anlamıyorsun.
ki amına koyayım. Boş konuşuyorsun.
Gıtsın amına koyayım.
Gıtsın amına koyayım diyorsun. Bir şey anlatmıyorsun ki. Bir şey anlat anlayayım ben de.
Anlatıyorum, anlamıyorsun.
Anlat abi ressam var diyorsun. Çizeni var diyorsun. Bu bir şey ne yani şeyli dersin sen biraz ceketimi astım buraya.
Oğlum bak sana bilimsel bir açıklama yapıyorum.
1000 yıl sonra yine ceket kaldı dersin.
Bak sana bilimsel bir açıklama yapıyorum.
Yap bilimsel. Dinliyorum.
Ortada bir iş varsa o işi yapan olmak zorunda. O kendiliğinden oluşamaz.
Bu dediğin şey metafizik için gerçek geçerli mi yani? Bu dediğin şey yani
Git kardeşim,
Spike's here.
nasıl bir yani her şey için geçerli olan bir şey değil bu dediğin.
sen bu üniversiteye nasıl geldin? Ciddi soruyorum. Babanın parasıyla mı geldin? Cidden nasıl geldin?
O devlet üniversitesi parayla değil yani.
Heaven, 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 heaven.
Farklı.
One enemy remaining.
Açıklamaların çok saçma. Sen de inanıyorsan bunlara garip.
Şimdi sana bir şey soracağım. Atom biliyorsun değil mi?
Sor. Evet atam biliyorum.
Atomları biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Proton, nötron, elektron, kuadron.
Bak sende milyarlarca atom var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
O atomların aklı olmadan, fikri olmadan, beyni olmadan, şuursuz atom nasıl birleşip burun oluyor, nasıl birleşip el oluyor, ağız oluyor, dil oluyor?
Amına koydum. Onlar hücre, atom değil.
Bana bunu açıkla.
Atomların nasıl şey olabilir sen?
Gerizekalı hücre neyden oluşuyor? Amını siktiğimin embesil seni.
Tamam da tamam da hücre farklı, atom farklı. Salak mısın?
Senin ananı sikime valla. Evren amına koyduğum. Evren atomdan oluşuyor.
Ya elma o. Allah yok artık. Anla şunu.
Hı, yanacaksın oğlum, ona üzülüyorum.
Yani geçen elimi yakmıştım. Makarna yapıyordum. Bayağı acımıştı canım.
Yok, o yanıktan bahsetmiyorum.
Kardeşim inanmıyorsan saygı duy bari.
Duyuyorum. Kim şey diyor mu?
Tamam yok sürekli aynı şeyi niye
İnanıyorsun diye sövmedim.
Last player standing.
söylüyorsun lan?
Ben de kendi inancımı söylüyorum işte. Gerçi benimki inanç değil, benimki gerçek de.
Tamam da biz sana diyoruz mu?
Hayat çok monotonlaştı biliyor musun?
Allah yardımcın olsun.
Eyvallah eyvallah. Olsa yardımcı olurdu da. Yok işte.
Top musun sen?
Yok keşke. Top olsam daha eğlenirdim var ya hayattan. Değilim ama heteroyum.
Allah doğru yola soksun seni.
One
Keşke olsa da soksa ya. Bak Bakugan yaptım orada, kart attım kafasına. Ben nasıl 5 vurmuşum ya?
Bak bu zekayı bana Allah verdi biliyor musun?
Sanki sen ona inanıyorsun ama Allah yok işte, sana Allah vermedi o zekayı.
İşte kullanabilene bak, atomların ne olduğunu bilmeyen bir cahile amına koyayım bir şey anlatamam.
Anlatamıyorsun zaten.
Ya anlamıyorsun ki.
Zayıf. Türkçen zayıf.
Oğlum ben maymun eğitmeniyim bak. Gel bir ay yanımda takıl, seni de eğiteceğim. Gel seni ayaklarının üzerinde yürümeyi öğreteceğim gel.
Kılıyor. Nereye geliyorsun? Tamam, nereye geliyorum? Geleceğim.
Gel Urfa'dayım şu an gel.
Kıl. Urfa ne ya? Urfa'da eğlenemeyiz ki abi. Urfa'da siz ne yapıyorsunuz eğlence olarak?
Senin gibi imansızları yola getiriyoruz.
Ya sen beni döversin şimdi inanmıyorum diye. O yüzden biraz tırstım yani.
Yok oğlum niye döveyim? Bak şöyle bir ayet var. Lekum dinikum veliye din.
Döversin amına koyayım.
Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Kammam dedin. Kan farklı bir şey şimdi.
Bak lekum dinikum veliye din.
Kamşat.
Senin dinin sana, benim dinim bana.
Ha benim dinim yok işte. Onu ne yapacağız? Düşün yani.
Yemin ederim bak acıyorum lan sana.
Niye acıyorsun ki ya? Ama aslında bak
Yazık oğlum, git araştır lan. Araştır oğlum araştır.
yani acıyabilirsin. Öğrenciyiz, paramız yok. Ona acıyabilirsin.
Boş ver sen dünyayı, ahirette ne yapacaksın?
Tavuk olmuş 39 lira. Lan önce bir dünyayı yaşayalım.
Tavuğu ne yapacaksın oğlum?
Tavuk yiyoruz.
Ekmek ye.
Yumurta da olmuş. 30'lu yumurta 30'lu yumurta 40 lira ya.
Aynen.
Ekmek yiyeceksin yavrum o zaman.
Ekmek yiyorum zaten de protein lazım. Karbonhidrat değil.
Git yumurta ye amına koyayım. Yumurtanın tanesi 1 lira.
Aynen öyle.
Lan nasıl 1 lira amına koyayım? 2, 30'lu yumurta 40 lira şu anda. Daha da artıyor yani.
Sen kaç yaşındasın?
Bazı yerlerde.
Sen yaşını söylesene bir.
One enemy remaining.
19. Ölsene ya, bir el daha oynayalım. Eyvallah.
Sonrasında pek fazla bir şey olmadığı için kestim. Önemli şeyler değildi. Olsa koyardım zaten büyük ihtimalle. Yorumlarda bununla alakalı kavgalar etmeyin. Amacınız bunu izlerken sadece eğlenmek olsun.